Zeynep Gürcanlı, İçeride gerginlik, dışarıda normalleşme. Türkiye'de kritik seçime aylar kala AK Parti'nin izleyeceği strateji de şekilleniyor. İktidar blokunun stratejisini kabaca içeride gerginlik, dışarıda normalleşme olarak özetlemek mümkün. Türkiye içinde tozlanan beka söyleminin yeniden tedavüle sokulması bu açıdan bakınca tesadüf değil. İstiklal Caddesi'ndeki terör saldırısının ardından İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun hızlıca yaptığı eylemden P K K terör örgütünün uzantısı P Y D Y P G sorumlu açıklaması, hemen ardından gelen Suriye'nin ve Irak'ın kuzeyine yönelik hava saldırısı bu stratejinin devamı gibi görünüyor. Elbette Suriye'nin kuzeyine yönelik eli kulağında gibi görünen kara harekatını bu açıdan okumak mümkün. İçişleri Bakanı Soylu'nun bu stratejideki rolü ise kritik. Yüksek perdeden muhalefeti teröre destek vermekle suçlayan açıklamalar, asıl yapılması gereken tartışmayı örtmeye yönelik gibi görünüyor. Mesela İstiklal saldırısını gerçekleştiren Suriye kökenli teröristin bizzat polise verdiği ifadede yer alan hem kendisinin hem ailesinin P Y D Y P G'den çok Suriye'nin kuzeyindeki Esad muhalifi Özgür Suriye ordusuyla ilişkili olduğuna ilişkin sözleri, kamuoyunda Soylu'nun bu kez İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne yönelik teröristleri işe alma suçlamaları gölgesinde silinip gitti bile. İktidar bloku bu çerçevede ekonomik kriz sebebiyle bağlılığı zafiyet göstermeye başlayan kendi seçmen kitlesini konsolide etmeyi başarıyor. Üstelik muhalefetin üzerine de terörle işbirliği gölgesi yerleştiriliyor. Türkiye dışında ise başını Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın çektiği normalleşme dalgası stratejinin ikinci ayağını oluşturuyor. Bu çerçevede Erdoğan yıllarca katil darbeci dediği Sisi ile el sıkışmaktan çekinmiyor. Katil dediği bir başka isim Esad'la görüşmekten bahsedebiliyor. O kadar ki bir dönem devlet terörü yapmakla suçladığı İsrail'in eski başbakanı Netanyahu'ya son seçimlerde gösterdiği başarı nedeniyle telefon etmekten kaçınmıyor. Dışarıdaki bu normalleşme içeriye de Arap ülkelerinden seçim öncesinde Merkez Bankası bilançolarını düze çıkartacak borç paralar, swaplar, Rusya'dan Suriye'ye yönelik kapsamı ve süresi kısıtlı bir sınır ötesi operasyona yeşil ışık olarak yansıyor. Hepsi de iki bin yirmi üç seçimleri öncesinde iktidar blokunu hem ülkenin ekonomik görünümü hem de seçmeni milliyetçi söylem üzerinden kendisine çekme açısından rahatlatacak unsurlar. Üstelik AK Parti hükümetinin başlattığı bu normalleşme hamlesi iki bin yirmi üç seçimlerinde muhalefetle iktidar bloku arasındaki oy farkının çok az olması halinde uluslararası alanda aranacak meşruiyet açısından da kilit önemde.
İçeride gerginlik, dışarıda normalleşme stratejisine somut örnek mi arıyorsunuz? İçişleri Bakanı Soylu'nun İstiklal'deki terör saldırısının ardından A B D'ye yönelik taziyelerini kabul etmiyorum demesinden sadece saatler sonra bizzat Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın Başkan Biden'la görüşüp taziye dileklerini kabulü, üstüne A B D'ye teşekkür etmesi bunun örneği değil midir? İçeride giderek yükselen Amerikan karşıtlığı bir kabine üyesinin açıklamalarıyla körüklenirken dışarıda bizzat Erdoğan A B D ile bile normalleşmiş ilişki fotoğrafı vermedi mi? Muhalefet cephesinde yer alan altılı masa ise seçime kadar olan süreçten çok seçim sonrasıyla meşgul bir görüntü çiziyor. Altılı Masa'nın ortaya koyduğu anayasa taslağı elbette Türkiye'nin geleceği açısından kritik önemde. Ancak şu unutulmamalı, o anayasa taslağı eğer altılı masa seçimi kazanırsa yürürlüğe konabilecek. Seçim öncesinde vatandaşın kafası ise geçim derdi, terör endişesi, ülkede sayıları her geçen gün artan Suriyeli, Afgan, Orta Doğulu sığınmacı yabancıların ortaya çıkardığı yeni sorunlarla meşgul. Muhalefetten de bu konularda somut çareler bekleniyor doğal olarak. Seçim sonrasında yapılacak olası anayasa değişikliği ise uzaktaki bir hayal kıvamında. Zeynep Gürcanlı.